Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in başkanlığında toplandı. Komisyonun toplanmasıyla ilgili Meclis Başkanı Cemil Çiçek basın mensuplarının sorularını cevapladı. Eski Libya lideri Muammer Kaddafi'nin katledilmesinin ardından hayatta kalan tek oğlu Seyfülislam Kaddafi'nin yargılanmasına başlandı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 13 ve 14. dönem adli yargı hakim ve savcı adayları kura töreni yapıldı. Adli ve idari 775 hakim ve savcının görev yerleri bilgisayarda otomatik olarak belirlendi. Nükleer santral anlaşması için Türkiye'ye gelen Japonya Başbakanı Shinzo Abe, Türkiye'nin son 10 yıldaki büyümesini hayranlıkla izlediğini söyledi. Tüpraş, tüp gaz ve otogaz fiyatlarında 19 kuruşluk indirime gitti. Adana'da kavga ettiği kişiye öfkelenip kurduğu pusuda yanlış birini öldüren gencin başlattığı olaylar kan davasına dönüştü. Eğitim dünyasının ilk yaşam becerileri merkezi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün eşi Aynur Gül tarafından bir törenle hizmete açıldı. Gül, merkezin açılışında öğrencilerle hamur açarak Kayseri mantısı yaptı. Dünyanın birçok ülkesinde yapılan hipoterapi tedavisi Elazığ'da uygulanıyor.